Ha. yüz kişiliğin biri daha gidiyor bak. Açıkta.
Hmm.
O da yüz kişi.
Burası bir kale gibi bir şey galiba.
Şurasının kimisi hamam olduğunu söylüyor şu kırmızı olan, kimisi fırın olduğunu söylüyor şura kırmızı olan.
Hmm. Harika ya. Ve çok derin değil.
Dedi neredeyse tekne değmez derece şu an. Dalgadan dolayı çok gözükmüyor.
iki, iki met iki metre var ama derinlik değil mi? iki metre var.
E o kadar.
Senin bu teknenin salmalısı uzun değil o zaman salması.
Var var salma var da tekne küçük ya, bir metre su çekiyor.
Çok uzun değil. He.
İki metreden geçti mi değmiyor.
Aynen.
Bir metre su çekiyor, biz iki metreden geçiyoruz. Ha bilmezsen az daha bilgirsen değdirirsin. Kalırsın abi. Ya yara aldırırsın.
Bunun bir adı var mı?
Ha?
Bunun bir adı var mı?
Malkuşlu ada. Malkuşlu ada derler.
Akkuşlu Ada.
Ada. Yani öteki de Firlengişli ada. Şu arka tarafı. Bu da yüz kişi. Çek bakalım. Festival yine Rami Koç'a ait.
Her yeri talan etmişler ya. Senin köy de burada.
Benim köy de burada işte bizim bu Ayamiye kafe var burada.
Siz kışın denizden mi geliyorsunuz buraya?
Onun sol denizden denizden hep denizden.
Hep denizden.
Denizden.
Buraya şey taşımak da zor hani pirket falan maliyetli olur burada.
Çok zor her şey. Çok ya çok.
Yani bir ev yaptırmak istesen
Çok çok.
kum taşıyacaksın. Peki bir hastanız olduğu zaman ne yapıyorsunuz?
Öbür köye götürüyoruz, oradan arabayla. Direkt Demre'ye gidiyoruz. kırk beş dakika tekneyle.
E, tekne ya deniz fırtınalı örnek vereyim.
Yani fırtınalı oldu mu öbür köye. Burası işte bak, şurası uzun ağaçların olduğu yer.
Hmm.
Bak kalenin arkası demir şey Rahmi Koç'un, onun arkasında evi var.
Hmm.
Helikopter pisti var. Bacası görünüyor bak kalenin arkasında.
Hmm.
Orada Rahmi Koç'un. Şu karşıda Ayamiye kafenin üstü onun. Şurada var bir tane odası. Köyün her yerinde evi var. Burada en çok ilgiyi de şu suyun içinde lahit var bak.
Hmm.
Burada tek yani tek buranın sembolü bu. En çok ilgiyi bu çekiyor. Kaleden çok daha ilgi çekiyor. Gel sadece bir şey.
Yok gezelim ya birçok yeri görelim. Buraya ay ayrıyeten belki
Bence de çok. Bence de akvaryumu buraya gelip de akvaryum koyunu görmeden olmaz.
başka bir zaman geliriz.
Evet. Ya buraya aslında arka tarafa geleceksiniz. Buraya sabah geleceksin, öğleye kadar duracaksın ya da öğlen geleceksin akşama kadar. Burada zaman geçireceksin. Arabanla arka tarafa park edeceksin. on dakika yürüyeceksin, on on iki dakika buraya ulaşıyorsun.
Hmm. Ha.
Şu ağaçların arasında bir sürü on beş tane var. Ama tabii dört beş tanesi var. Zeytin ağaçlarının arasında sol tarafta da.